ASDA-A2 serisi servo motor sürücülerde harici güç kaynağı ile harici pozisyonlama işlemini gerçekleştireceğiz. Örnek olarak kullanmış olduğumuz PLC SA2 PLC'dir. PLC'nin çıkışları NPN'dir. Buna göre konfigürasyon ve bağlantımızı gerçekleştireceğiz. İlk olarak cihazımı fabrika ayarlarını alarak başlıyorum. P208 parametremi 10 olarak kaydettim. İşlem tamamlandıktan sonra cihazın enerjisini kapatıp açıyorum. AL13, 14 ve 15 uyarıları geldi. Bunlar limit switch ve acil stop uyarılarıdır. Bunları kullanmayacağım için normalde açık kontağa geçirebilirim. Ekranda herhangi bir hata kalmadıktan sonra ilk olarak kontrol metodumu, yani P101 parametremi 0 ya da 100 olarak kaydedebilirim. İkisi de harici pozisyonlamadır. Birbirlerinden farkı sadece yöndür. Eğer bu parametre 0 ve yönünüz ters ise burayı 100 olarak kaydedebilirsiniz. Şu anlık 0 olarak kaydedeceğim. Zaten içerisi öyleydi. Görüldüğü üzere PO10 diye bir hata verdi. Bu parametre değişikliği sonrası cihazın enerjisini kapatıp açılması gerektiğinden bahsediyor. Yani örnek veriyorum, hız kontrol modundasınızdır ve burayı 0 olarak harici pozisyonlama moduna geçmek istiyorsunuz. Parametreyi 0 olarak kaydettikten sonra muhakkak cihazın enerjisini kapatıp açmalısınız. Bu ayardan sonra P144 ve P145 parametrelerimiz var. Elektronik dişli oranları. P144 parametremiz kabaca servomuzun maksimum tur çözünürlüğü olarak nitelendirilebilir. A2 olduğu için 1.280.000 pulse. P145 parametremiz ise servo motorumuzun istediğimiz bir turunun pulse miktarıdır. Örnek olarak 128'e 10 olarak girilmiş. Buradan servomuzun bir turunun 100.000 pulse olduğunu anlayabiliriz. Bunu nasıl elde ettik? 1.280.000 bölü 100.000 dersek ve bunu sadeleştirirsek 128'e 10 olarak kalacaktır. Kesirin üst taraftaki kısmı olan 128'i P144'e, alt tarafta kalan payda kısmını da P145'e girersek aynı şeyi ifade edecektir. P210 parametremiz dijital input birimiz default olarak servo 10 olarak gelmekte. Burayı da ellemiyorum. Yaptığımız bağlantı SA2 PLC'miz NPN çıkışlı olduğu için pull high girişine, CN1 konnektöründe bulunan pull high girişine harici güç kaynağımızın artı 24 ucunu veriyoruz. Ve aynı zamanda COM artı ucumuza da artı 24 ucunu veriyoruz.
Y0 çıkışımız NPN pulse çıkışımız. Y1 çıkışımız NPN yön çıkışımız. Ve Y2 çıkışımızı da dijital input 1'e bağladık servo 10 olarak. PLC'nin üzerinde bulunan UPZP'ye artı ve eksi bağlıyoruz. UP'ye artı 24, ZP'ye de eksi 24 olacak şekilde. Artık programımdan pulse göndermeye başlayabilirim. Şu an servo off konumunda. İlk olarak servo on sinyalimi gönderiyorum. Görüldüğü üzere motor milini kilitledi. Daha sonrasında da DDRVI komutuyla pulse ve frekans değerimi gönderiyorum. Yön değiştirmek istiyorsam da DDRVI komutumun ilk değişkeni pulse olduğu için şu anda artı bir değer vardı. Yön değiştirmek için eksi olarak yazarsam tam tersi yönde de dönecektir. Tekrardan düzelteyim. Ters yönde de dönmekte. Bu şekilde ASDA-A2 serisi servo motor sürücüyü harici güç kaynağı ile harici pozisyonlama modunda kullanabilirsiniz.